Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncak açılımı videosu çekeceğiz. İlk olarak bu Enchantimals'tan başlayacağım. Yani Glam Party Enchantimals'ı, sonra Unicorn Enchantimals'ı, en sonunda da en büyük Enchantimals açacağım. Tilkili Enchantimals'ı. Hadi başlayalım. İlk olarak bundan başlayacağım. Açmam lazım öncelikle. Birazcık karanlık oluyor, özür dilerim açmak için. Açmaya çalıştım. Ben videoyu durdurup açayım en iyisi kutuyu. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu kutusundan çıkarttım. Hemen başlayalım. Tarağı çıkarttım. Sonra bunu çıkartalım. Şöyle şuraya koyayım kenara. Neyse, hayvanını en son çıkartalım. Sonra tokayı açayım. Sonra bu. Hop. Bu. Hayvanı da deneyeyim yoksa video ya da videoyu durdurayım. Hayvan da çıktı. Videoyu durdurup kızı da çıkartayım. Evet arkadaşlar, şimdi bu Enchantimals'ımızı da çıkarttık. Hemen kenara koyalım. Kutumuzu alalım şöyle kenara bir yere. Evet arkadaşlar, böylelikle Glam Party Enchantimals serisini tamamlamış olduk. Hepsini aldık. Şimdi ben bunları kenara çekeyim. Ve şimdi bu Enchantimals'ımızla devam edelim. Hemen açmaya başlıyorum. Evet. Arkadan şöyle açayım. Bunu çıkartayım. Bunu da koyayım şöyle. Evet. Böyle bir Enchantimals hayvanı çıkıyor. Makasımı alayım. Videoyu durdurup hemen açayım. Evet arkadaşlar, unicornumuzu çıkartalım şimdi. Göstermeyi unuttum. Arkasından bakalım. Biz şu an burada görselde verileni aldık. Burada farklı Enchantimals'ları da var. 5 taneler. Ben bunu da almayı düşünüyordum buradakini. Ama unicorn'a karar verdim. Her neyse, devam edelim. Enchantimals'ımız da böyle tatlı bir hayvanı ve kendisi de var. Kendisi var. Kenara alıyorum bunu böylelikle. Bazen kamera odaklayamıyor. Bunun için çok üzgünüm. Ve sonuncu Enchantimals'ımıza geçelim. Hemen açalım. Çok büyükmüş bu da.
Ay, açamadım. Videoyu durdurayım ben en iyisi. Ay, oy, ah, videoyu durdurmaya gerek kalmadı. Ay. Şimdi bu arkasından böyle gözüküyor. Çok güzeller. Arkasını da gösterelim şöyle hazır. Biz şu an hepsi gözüküyor mu pek emin değilim ama biz buradaki yuvarlak içine aldığımı aldık. Onun üstünde araba da var. Onu almayı da düşünmüştüm. Ama onu bulamadık. Şu ikisini bulduk. Bu stokta kalmadığı için biz bunu aldık. Başka şöyle kameralarda gözüküyor mu bilmiyorum ama böyle bunlar da var. Böyle bir sürü var. Hepsini çok istiyorum. Neyse, kenara koyalım bunları da. Ay, düşüyorlar galiba. Şurada dursun bu. Şöyle şöyle dursun. Ve açmaya başlayalım. Şöyle. Evet, birinci eşyamız. Şunu çıkartayım ben. Videoyu durdurup çıkartayım ben en iyisi. Şunu çıkartayım. Evet arkadaşlar, şimdi setimizi açtık. Eşyaları teker teker göstereyim şöyle. Elime alayım hepsini. Bunlar setimizden çıkan küçük eşyalar. Çok güzeller. Sonra ay düştüler ama burada da büyük eşyalar var. Bir tane aynamız var. Sonra koltuğumuz var, iki kişilik. Şimdi size bir soru soruyorum. Buradaki iki çıkan Enchantimals sizce bunlara bu ikisinde çok benziyor mu? Bence çok benziyorlar. Benziyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Evet, şimdi tüm açtığımız oyuncakları getireyim ben buraya. Şurada iki tanesi var. Eşyalarını da getireyim. Birazcık karanlık oldu ama özür dilerim. Şöyle hepsini koyayım rastgele. Bu da çıktı. Eşyaları da şöyle ortaya koyayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle oyuncak açımı videosu istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.